128 milyar dolar nerede gündeme getirildiği zaman muhalefet tarafından tebrik ettik. İlk defa gündemi belirliyorsun ve bunu gündemde tutuyorsun. Ve bu unutulmadı, artık unutulmayacak da. 128 milyar doların hesabı verilmedi. Kimyaları bozuldu. Her biri farklı cevap verdi.
Evet.
Öyle bir para yoktu dedi, oraya harcadık dedi, buraya gitti dedi. Her biri farklı bir şey söyledi.
Hala devam ediyorlar.
Madara oldular. Evet, 128 milyar dolarla. Şimdi kucaklarına Sedat Peker bir tane daha gündem koydu. Şimdi ben burada tartışmaların ötesinde gündemde nasıl tutulur? Ana muhalefet partisine büyük görev düşüyor burada. LDP'nin mesela örnek bizim gücümüz metrobüs durağının kalabalığı kadar. Ama CHP yarın bütün il ilçe teşkilatlarına 10 bin doları kim aldı asabilir. Ne yaptılar? 128 milyar nerede aslar? Polisin kimyası indirttiler. Evet. Ama burada suç yok. Yine de indirtti. Ne hale düştü düşünün. Sadece 128 yazdılar, onu da indirttiler. Bez afişleri. Yani bunları kullanarak toplumun dikkatini çekebilir. Şimdi adalet yürüyüşü yaptı. O İstanbul'un falan kazanılmasında büyük katkısı vardır. 450 kilometre o yaşta adamcağız yürüdü. Şimdi yargı göreve mitingleri yapabilir. İzin vermesin. Hiç olmazsa başvursun adliyelerin önüne, onar bin CHP'liyi toplayabilir. Var, teşkilatları var bütün ülkede.
Evet.
Ankara Adliyesi'nin önünde savcılar göreve, yargı göreve mitingleri yapabilir. Burada sorduğumuz soruları ilçe başkanlıklarına, ilçelere afiş, pankart halinde asabilir ve gündemde tutabilir. Ha, baskı görecek mi? Görecek. İndirecekler mi? İndirsinler, onların ayıbı. Sen yargı göreve mitingi için izin iste, yasal, anayasal hakkımı kullanacağım de. Bırak o izin vermesin. Onu da yaz onu eksi hanesine. Bakalım ne? Şimdi şeye de adalet yürüyüşüne E5'ten izin vermez dedik. Verdi. Çünkü zor durum. Vermese bir türlü. Onun için bu tür mitingleri de düzenleyerek gündemde tutup kamuoyu desteği sağlaması mümkün.
Evet. Zaten sizler de bu konuyu
Hani CHP bunu yaptığı zaman zaten Millet İttifakı'nın ortakları, hani biz içinde olmasak bile herkes kendi gücünde destek verir. Saadet de verir, herkes verir buna desteği.